<laughs> Bu dizi çok komik. Evet. Ah, bu da kim? <laughs> Baba domuz, bize paket gelmiş.
Bunu duydun mu Peppa? Paket gelmiş. Gel George, gidip bakalım.
Ama biz bir şey sipariş etmedik ki.
Bakalım bu neymiş? Çok heyecanlıyım. Peppa, bu bir harita. Hazine için. Oo.
Bakalım bu neymiş? Vay, bu bir pusula. Ah, sanırım biri bizimle alay ediyor. Biz böyle bir şey sipariş etmedik.
Peppa, bence gidip bu hazineyi bulmalıyız. Evet George. E, anne baba yattıktan sonra gidebiliriz. Hadi George gidelim. Sessiz ol. Peppa, ben çok yoruldum. Eve dönelim. Olmaz George. Hazineyi bulmadan eve dönmeyeceğiz. Of. Bir bakalım. Hmm. George, bu tarafa gitmeliyiz. Peki. Arkadaşlar, adaya bir şeyler yaklaşıyor. E, bunlar e, pembe. Ha, bunlar domuz mu? Ne? Yabancılar mı? E, bakayım. Vay George, adayı bulduk. Oo. Arkadaşlar, saklanalım.
Evet, evet.
Arkadaşlar, mağaraya saklanalım. Kapatın kapıyı. George, hayatımda hiç bu kadar güzel çiçek görmemiştim. <laughs> Harika Peppa, burada kum var. Kumdan kale yapabilirim. Su çok güzel. Evet. Aa, George kaç! Aa! Son anda kurtulduk. Oo. Olamaz. Bu bir korsan adası.
Arkadaşlar, onları yakalayın. Hey! Aa! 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 Bırak beni, bırak beni. Aa!
Peppa kızım uyan. Kötü bir rüya görüyorsun.
Gidin korsanlar. E, anne? Puh, <laughs> sadece rüyaymış. E, kutu hala orada.